Ne saçmalıyorsun sen?
Ne dedin sen? Ne dedin? Tekrar söyle.
Ben, ben ne diyeyim? Konuşunca susmamı istiyorsunuz, susunca da konuşmamı istiyorsunuz. Kafam karıştı.
Uzatma. Ne dediysen tekrar söyle.
Aptal olduğunu söylemek istiyorum oğlum. Yanlış zamanda yanlış yapıyorsun hep. Mesela kazanan takımı bıraktım ve kaybeden tarafa geçtin. Şimdi de Bela'yı kurtaracakken beni öldürmekle uğraşıyorsun. Siz ne yapıyorsunuz? Benim hayatım tehlikede değil. Arkadaşınızın hayatı tehlikede. Bu senin için bir şok daha olacak Viş. Mahir'i senin önünde öldürdüm. Onun acısını atlatamadan şimdi de sevgili arkadaşın Bela ölecek. Siz hala benimle uğraşın.
Vishakha, onu dinleme sakın. Onu iyi tanıyorum. Hayatını kurtarmak için yalan söylüyor şu an. Bundan eminim.
Dur Vikrant, beni dinle. Doğru söylüyorsa Bela'yı kurtarmamız gerekiyor. Ne durumda olduğunu bilmiyoruz. Hadi gidelim.
Vishakha, onu iyi tanıyorum. Onu şimdi burada öldüreceğim.
<laughs> Gidip Bela'yı kurtarın.
Öldüreceğim seni.
Vikrant, lütfen anlamaya çalış. Gitmemiz gerekiyor. Hadi. Hadi.
Evet. Evet, gidin gidin. Çabuk olun, sizi bekliyorlar. Huzurun ordusu sizi bekliyor. Ölümün bile yenemeyeceği huzurun. Siz bir hiçsiniz. Hepiniz öleceksiniz. Ve iyi kölen Bela olacak.
Mahir.
Ruhi!
Vikrant buradaydı. Bela!
Ruhi!
Vikrant, sen yukarı bak. Bela! Bela!
Ruhi!
Bela!
Vishakha burada değil.
Bela!
Burada yok. Yukarıda da yok. Vishakha, Ruhi burada değil.
Onu nasıl bulacağız? Ona bir şey olursa ne olacak? Aramaya devam etmeliyiz.
Vishakha şuna bak. Gördün mü? Sanki birini sürükleyerek götürmüşler. Bu gördüklerimiz insanlara ait ayak izleri. Ruhi'yi sürüklemişler.
Köylüler mutlaka görmüştür. Bence onlara bir soralım.
Hadi.
Siz kimsiniz?
Sana ne? Sen sadece bizim sorularımızı cevapla.
O kim?
Kim olduğu önemli değil. Sen söyle, yılan kraliçesi sen misin?
Beni nereye getirdiniz? Burası neresi? Ben neden form değiştiremiyorum? Bana büyü mü yaptınız yoksa?
Demek yılan kraliçesi sensin.
Öyleydim. Artık değil.
Yalan söylemeyi kes. Yılan kraliçesisin biliyoruz.
Yılan kristalinin sende olduğunu da biliyoruz. Söyle nerede? Yoksa bizden asla kaçamazsın.
Kaçmak istemiyorum ki. Hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Çok konuşma. Sorularıma cevap ver o kadar. Yoksa öleceksin.
Kim olduklarını bilmiyorum. Biz de bir şey bilmiyoruz.
Bak rica ediyorum. İlla ki bir şeyler hatırlıyor olmalısın. Neye benziyorlardı?
Sadece tuhaf kıyafetler giydiklerini hatırlıyorum. Uzun ve siyah pelerine benzer bir şey.
Aa, bir şey daha var. Arabaya yapıştırdıkları bir çıkartma vardı.
Çıkartma mı? Nasıl bir şey? Üzerinde ne yazıyordu?
Araba kiralık olabilir. Sanırım onunla ilgiliydi. Arabanın kiralandığı şirket.
Adı neydi peki?
Yolun üstündeki o dükkanın adı neydi? İsmini hatırlayamadım.
Star Seyahat Ajantası'nı mı?
Evet, çıkartma ona aitti.
Nerede ve nasıl olduğunu çok merak ediyorum. Onu bulmalıyız Vikrant. Teşekkür ederiz, sağ olun.
Artık çok geç.
Bu kız bizi dinlemiyor. Yılan kristali nerede?
Cevap ver, yoksa öleceksin.
Fark etmez. Çünkü Mahir öldü.
Yılan kristalinin nerede olduğunu bilmiyor musun? Bu senin son şansın, söyle hadi. Böyle anlamayacak. Kaldırın ve oraya götürün.
Ah!
Sana neler yapacağımızı biliyor musun? Seni öldüreceğiz.
Sadece öldürmekte değil, seni buraya gömeceğiz. Ve orada boğularak öleceksin. Duydun mu beni?
Son defa soruyorum. Sonra ne oldu? Söyle çabuk.
Arabayı kiralayan adamın benim evime doğru otobana çıktığından eminim.
Anlat, sonra ne oldu?
Anlatacağım. Sonra arabayı değiştirdiler. Doğru söylüyorum. Hem arabayı hem de şoförü geri verdiler.
Söyle. Şoför sana ne söyledi? Arabayı nereye götürdüler?
Tamam, söyleyeceğim. Sonra arabayı alıp ormana doğru gittiler. Doğru söylüyorum. Yemin ediyorum doğru söylüyorum. Bırakın beni, bırakın. <laughs> Bırakın ne olur. <laughs>
Çukur kazın. Çok vaktimiz yok, acele edin.
Bela! Seni seviyorum.
Beni sevdiğini söylemezsen
Ee?
ben de başka bir yere giderim.
Hayır!
Ne oldu? Korktun mu?
Korkuyorsan yılan kristalin nerede olduğunu söyle. Neden söylemiyorsun? Bu senin son şansın. Yılan kristalinin yerini söyle. Yoksa öleceksin.
Zaten ölmüş olan birini nasıl öldüreceksiniz? Ne isterseniz yapın. Ah! Mahir, ufak bir sıyrık sadece.
Hayır efendim, kanıyor.
Alt tarafı azıcık kanadı, korkma ölmem.
Hem kendine bakmıyorsun hem de beni korkutuyorsun.
Evet, kendime bakmıyorum. Çünkü bana sen bakıyorsun. Bana hiç gerek kalmıyor.
Tamam ama ya yarın burada olmazsam?
O zaman ben de orada olmam.
Öyle demek istemedim.
Bana ver, kendim yapacağım. Bana ver dedim.
Bela, dinle beni. Bana bak lütfen. Baksana. Bela bana bak.
Beni yalnız mı bırakacaksın Mahir?
Bela beni dinle, bir şey söyleyeceğim. Lütfen.
Söyle.
Bela, ben olsam da olmasam da sen yaşamak zorundasın. Sen
Ama neden? Kim için Mahir?
benim için Bela. Hayatta ne olacağı asla belli olmaz. Bize ne olacak bilmiyoruz biz, tamam mı? Benim tanıdığım ve benim sevdiğim Bela çok güçlü. Hiçbir durumda asla pes etmez. Aksine karşısındaki pes eder. Hayatta kalma gücümsün Bela. Ben nerede olursam olayım, eğer kaybettiğini görürsem işte o zaman Bela çok üzülürüm. Benim üzülmemi ister misin?
İstemezsin. O yüzden ne olursa olsun asla pes etme. Söz mü? Söz ver bana.
Peki tamam.
Söz mü?
Söz. Bana zorla her şeyi kabul ettiriyorsun Mahir.
Kusura bakma Bela. Ama bana söz verdin. Bunu hiç unutma. Yanıma gel. Hadi bakalım.
Hayır. Mahir'e söz verdim. Yerine getirmeliyim. Hayatta kalmalıyım. Tanrım yardım et. Mahir'e söz verdim. Yaşamak zorundayım. Orada kimse var mı? İmdat!
Yangın var. Alo, evet. Burada yangın var. Çabuk gelin, çabuk.
Sumitra!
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 Sumitra! Ruhi'yi buraya getireceklerini düşünmüştüm. Onları bulursak Ruhi'nin nerede olacağını söyletiriz.
Vikrant nerede olabilirler? Burada olsalar onlara sorabilirdik. Nasıl bulacağız şimdi? Kimi aramalıyız? Kime sormalıyız? Vikrant hızlı düşün lütfen. Hemen bir şey yapmalıyız.
Tanrım, itfaiye yola çıktı, merak etmeyin. Ama yolda çok trafik varmış, sanırım orada takıldı. Biraz daha bekleyelim Kriş, olur mu? Zaten orası terk edilmiş boş bir bina. Beni anlıyorsun değil mi? Hem fazla can kaybı olmayacağı için biraz daha bekleyebiliriz bence.
Hayır, öyle yapmayalım bence. Binada fazla hasar yok. Yangın sadece en üst katta. Orada mutlaka birileri vardır.
Emin misin?
Hislerimde asla yanılmam. Dinle, ben içeri giriyorum.
Hey Kriş, hayır, hayır, içeri giremezsin, olmaz. Bekle dedim, hayır. Beni dinle. Yanında gerekli donanım yok ve su pompaları bile daha gelmedi üstelik.
Biliyorum, gelmediler. Ama daha fazla bekleyemem. İçeri girmem lazım. Yukarı çıkmalıyım.
Ama sonra ne yapacaksın söylesene.
İçerideki durumu gördükten sonra karar vereceğim ne yapacağıma. Bu arada ekip de gelmiş olur.
Hayır Kriş, yapma lütfen.
Raj, halat ve kemer. Çabuk.
Lanet olsun.
Kim var orada?
Hislerimi asla sorgulama.
Özür dilerim.
Doktor bey, ona oksijen verin. Birileri onu gömmüş ve ateşe vermiş. O yüzden de boğulmak üzere.
Ne? Kim yapmış?
Bilmiyorum. Uyandığında sorarsın. Benim gitmem lazım.
Seni o buldu. Çok şanslısın gerçekten.
Çok teşekkür ederim. Mahir'e verdiğim sözü tutmamda yardımcı oldun bana. Keşke ömür boyu birlikte olma sözümüzü de yerine getirebilsen Tanrım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.